Herkese merhabalar. Ölen kişi Yiğit olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Gülperi'nin konaktan ayrılmasıyla beraber Yiğit Gülperi'nin kolyesini bulmuş ve bu kolyenin Gülperi'yi koruduğunu düşündüğü için konaktan gizlice kaçmıştı. Emir Tarhun Yiğit'in kaybolmasının ardından Savaş'ın evini basarak Yiğit'in yerini bulmaya çalışır. O sırada Emir'in geldiğini gören Gülperi gizlice Emir'in arabasını durdurarak arabaya binerek Yiğit'i aramak ister. Emir ilk başta kabul etmese de daha sonradan Gülperi'yi de almak zorunda kalır. Emir ve Gülperi her yerde Yiğit'i aramaya başlarken Savaş'ta Gülperi'nin evden kaçtığını öğrenir. Bunun üzerine Baran'a talimat vererek her yerde Yiğit'i aratmaya başlar. Savaş'ın hedefi Yiğit'i herkesten önce bulup Emir ve Gülperi'yi zor duruma düşürmek olur. Emir ve Gülperi her yerde Yiğit'i aramaya başlarken önlerine çıkan bir kadın Yiğit'i tarif ederek araba çarptığını söyler. Bunun üzerine Emir ve Gülperi telaşla hastaneye gider. Emir ve Gülperi'nin önlerine çıkan hemşire araba çarpan çocuğun öldüğünü söyler. Bunun üzerine Emir ve Gülperi çok korkar. Fakat daha sonradan ölen kişinin Yiğit olmadığı anlaşılır. Savaş ise çoktan Yiğit'i bulur. Savaş Yiğit'i konağa götürüp Emir'e gözdağı vermek ister. Gülperi ise evden kaçtığı için Beyhan ve Savaş'ın öfkesine maruz kalacaktır.
Gülperi istemeyerek de olsa Savaş'ın evinde kalmak zorunda kalacak ama daha sonradan bu fikrinden vazgeçip tekrar konağa dönecek.
Diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.